Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen Karat'ta fethetti. Burak Özçivit'in yorumu ne oldu? Oyunculuğuyla olduğu kadar güzelliğiyle de adından söz ettiren ünlü oyuncu Fahriye Evcen yine zarafetini konuşturdu. Kendisi gibi oyuncu olan Burak Özçivit'le mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen kısa bir süre önce TRT1'de Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönmüştü. Reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiren Fahriye Evcen hem setlere hem de sosyal medyada hızlı bir dönüş yaptı. Her paylaşımıyla büyük bir ses getiren güzel oyuncu Fahriye Evcen son pozlarıyla sosyal medyada yine salladı. Karata giden Fahriye Evcen pembe tonlarındaki kıyafetleriyle göz kamaştırdı.
That can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that